Evet geldim, çok özür dilerim. Kaç bir dakika sizi beklettik ama <laughs> çok özür diliyorum. Evet. Ay ay. Böyle bir sorun yaşadık evet. Az önce bir yayın koptu ama ayarlayacağız. Of ulan bir titreme geldi lan bana. Çok özür diliyorum. Ee, Roman'ın kederi. Roman'ın kederi çünkü hatırlıyorsunuz en son Los Santos'tan sürülmüştük. Sürülmedik de biz kaçtık. Çünkü önce şu önceki yayınları ben bir şey yapayım arkadaşlar. Sistemi yükleyeyim. Yani arkadaşlar izlesinler. Şuradan yayın tekrarından. Yayıncı paneli. Az önce bilgisayar gitti. Yayın arkadaş ben ne, ne yap, beni ne yapıyorlar? Banlıyorlar mı? Drop mu atıyorlar? Emek verip uğraştıkça benim başıma kötü şeyler geliyor arkadaşlar ya. Vallahi hep kötü şeyler geliyor. Ben bu başıma gelen kötü şeyleri hak etmiyorum. Hak etmiyorum yani. Tamam, şu an zaten yayındayız. Normal yayındayız. Twitch bir kontrol yapıyorum. Sorun yok. İyiyiz. Tamam. O zaman hem kayıda hem de oyuna devam. Arkadaşlar en son hatırlıyorsunuz ki Niko Bellic'le Bayağı kötü bir konumda kaldık. Çünkü ee, bu sefer harbiden boyumuzu aşan işler yapmıştık. Onun dışarı nereden çıkıyoruz lan? Yanlış kapıdan mı çıktık? Abi kapı. Bu mu? Aa pardon, tamam. Bayağı boyumuzu aşan işler yaptık hatırlıyorsunuz en son.
Happiness is of the devil. Happiness is for the weak. See, only the chosen ones suffer.
Oo, oo bir dakika. Oo, kasıyor.
Now listen to me now. Hear me now.
Birazdan geçer galiba kasması.
Hear me now. You listening?
Aynen geçti. Tamam.
Yeah, I don't mind being the voice in the dark. Uh-uh. I don't mind.
Hemen görevlere akalım. Vakit de kaybetmeyelim.
Last I heard, these dealers was
Calculating route.
Az önce ben çekmeyi unuttum değil mi o saniye?
up
Hay kafama tükürüyorum. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Yanımız, yanımızda bir eleman var.
Boulevard. Let's go take a look, man.
Bizim Roman'ın manitasının arabaya çarpıyordun az kalsın.
In four hundred yards.
İnersem aşağı lan!
Turn.
Ee,
So you and Mallory is tight, huh? She and your cousin is together now. I love that girl, man. I love her, man. Your cousin better not be messing with her head. He's gonna propose, right? He's gonna make an honest woman of her, right?
I think that's as much of a decision of Mallory's as it is Roman's. I don't know if he's grown up enough to make a good husband. What's it to you, anyway? I didn't know you and Mallory was that close.
Shit, man. Manny's close to everyone who grew up in the streets of...
aynı zamanda bizim bu Roman'ın manitasının bu eleman çocukluk arkadaşıymış. Beraber büyümüşler güya. Şimdi bu eleman bizi iş yaptıracak yine. Bu sefer başka bir iş yaptıracak adam bulduk. Eleman sürekli bir tanesi de kamera sallayıp duruyordu. Bizim Niko'nun tepesi hatta iş konuşuyoruz kamera tutuyor. Evet bey yüz günlü Niko en sonunda sikerim kamera amına <laughs> kaldırdı vurdu. Kamerayı kırdı. Hani ben o söz senettir diye lafa öyle girdim.
They my people, all right?
Yani bizde söz senettir, kameraya falan ne gerek var iş yaparken. Diyor ki dostum bu kamera diyor işte benim şeyim diyor. Ana şeyim falan diyor. Gerek yok kameraya.
The dealer and his drug wagon are up there. Pull up behind him, we wait.
Bize iş yaptıracak ya işte bu eleman. Bakalım nasıl iş yaptıracaksa. Bunu pek gözüm tutmadı. Şu gözlüklü elemana. Bu kim lan?
There he be. We got to follow him to them other leeches, man. They be sucking the damn life out of these streets.
Vurayım mı? Onun takip ettiğini bilmesine izin verme. Ha.
This country is one long lie.
Uzaktan takip ediyoruz o zaman. Tamam. Şu takip görevlerini hiç sevmiyorum. Böyle uzaktan uzaktan gidiyorsun ya. Yakala indir sık ağzını işte.
It's two car lengths, right? Uh, that's how far you'll stay behind the woman when you're harassing her?
İki araba değil de sen onu üç yap moruk. Yani gözden kaçması mesafesi yeterli. Üç araba iyidir. Bak mesela ışıklarda şu an. Böyle durursak o bizi görmeyecek. Ne ışıkmış yanmak da bilmedi lan. Işık ha şükür yandı. Hicret ettik ışık yanana kadar.
You know, these streets is mine, man. I can feel them flowing through my veins.
You sound like you got something else in your veins.
Man, I ain't touched that shit in years.
Aynen öyle.
Who you been talking to, man? I'm clean, man.
Seninle konuşuyorum.
Serene. Fucking serene.
Oh, I'm sorry.
You ever thought about doing some T V? You might be able to get a series of the back of mine, you know? Niko Bellic, Street Justice, bro.
Not really my scene.
Just wait till you see your face on the screen, man.
Aynen öyle. Lan oğlum böyle karanlık işlerin filmi mi olur?
Maybe you change your mind then.
Yeah, I always wanted to be a well-known idiot.
Manyak mısın sen ya?
People say to me, Manny, why you do this? Why you want to clean up the streets so bad? What's your passion?
Do you tell them to get famous?
It's for the love, man. They know me 'cause I help people, man. I'm all love, kid, for these streets.
Abi tamam da bunun çekimi olmaz. Allah Allah. Manyak bu adam ya. Askerler de gidiyor bayağı savaşıyor. Yani birebir asker insan gerekirse insan öldürmek zor durumunda kalıyorlar.
This is how we roll, man.
Onlar da her vurduklarını çekiyorlar mı? Sen manyak mısın? Aa çok pardon. Çok özür dilerim. Ee, biz an itibariyle dün arkadaşlar şunu hemen düzenleyeyim. on iki takipçi olduk. Onu da söyleyeyim. Bir takipçimiz daha var artık. Şöyle. Heh, tamam devam. İsterim ki takipçi sayımız artsın ama böyle olmuyor. Ya bir bir artıyor ya da hiç artmıyor yani. Üzücü bir şey ama yapacak bir şey yok. Yavaş yavaş. Elimizden geleni yapacağız artık. Polise mi vurdu gerizekalı? Polise vurmak suçtur. Baba yeşil yanıyor. Sen niye yolda geç yoldasın ya? Hani kurallara uyuyordunuz siz?
Man, this is how to roll.
Satıcıya yanlışlıkla çok yaklaştık.
Looks like he's about to stop, yo. You best pull up behind him, man.
Arkasına niye park ediyoruz oğlum? Karşısına falan niye park etmiyoruz?
You have arrived.
Follow him into that warehouse and get rid of the dealers.
Tipe bak. Susturuculu silah yok mu? Ben susturuculu silah almam lazım bir an önce.
I thought you were going to clean up the streets.
Hey, the message is what's important, man. It don't matter who gives it. I, for one, ain't in this shit for the ego trip. You taking my money, aren't you? Be my voice. I'm gonna go back and get Jay.
Arabayı niye alıyorsun pezevenk? Anasını satayım, bir de araba çaldıracak bize. Hazır mıyız? F B I! Oo, pardon. Ee, başka bir giriş yolu mu arıyoruz?
Boricua, what's good, yo?
Bu da mı kilitli amına? E, nereden gireceğiz buraya biz? Ha, şurada bir yol var galiba. Polis amcaya bak sen ya.
You know, I love to beat civilians.
Abi sorun şu ki. Heh. Çüş. Ananı satayım, Assassin's Creed. Aa, silahımız da hazır. Giriyor muyuz buradan? Hazır mıyız? Galiba buradan girilmiyor abi. Boş yere mi taradık anasını satayım? Vay kafama tüküreyim.
Cut 'em up, boys! This ain't no fucking movie. One of us gotta die. Y'all better find cover. What is it? Huh? Fall back, family!
Dur abi, tabanca ne?
Take this! One more!
Hey, that bag jewelry, man, it's yours.
Just like that.
Shit getting real now.
Seize the day, brothers. Let's rush 'em. You about to get bodied. Ah, You're dead, friend.
Lan. He, şuradan geliyor ateş, dur.
Next time, stay away from me.
Bu mu lan? Ah, Uzi'ye gittik sattık mı ya? Tüh. Lan Uzi'yi almıştık ne güzel. Şunları silahlarını alalım da ziyan olmasın beyler. Kapıyı vuracağım zaten, dur. Şunların silahlarını alayım. Silahları ziyan olmasın. Tabanca gibi bir şey yoktur.
The fearsome street warrior stands outside the site of another gangland massacre.
Yeah. That's right.
Oh, cut.
What?
Okay.
What?
Oh, oh, oh. Could you walk out of there just one more time? We need to get the shot just right.
Oh, yeah, yeah, that's a good idea.
I can put my foot to your face if you like. I don't mind doing that again and again till I get it right.
Oh, oh, easy, easy, Nico. Hey, did it look good? Huh? Was it a good mixture of that sadness and resolve?
You looked great.
Great, yeah, let's do it.
Okay, from the top.
Yeah, right here. Wait, wait, where are you going? All right.
More senseless death than the police aren't even here yet. Help has only one name on the streets of South Bowen, Manny Escuela.
That's right. Follow me. We'll be prepared. Street life ain't pretty.
Ne oğlum bunlar gerizekalı mı? Adamlar ceset çekiyor. Bunlar mal mı ya? Aha.
Se me va la cabeza.
Aa, in şimdi arabadan.
You, out of there, come on.
İn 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 in. Hadi eyvallah.
Nos vemos muy pronto, cabrón.
Lan sen gerizekalı mısın oğlum? Silah çekip arabayı alıyorum. Manyak da arabaya binmiyor uğraşıyor.
They fucking deserve
Ulan merdivenden çıkar diye hızlı gittim de çıkmadı, iyi mi? Yine mi geldik buraya ya? Of.
Oo adamım.
Niko Bellic. We did not find your body with the others in the warehouse. Mister Bulgarin and I were very disappointed.
I was loyal to you, Dimitri. Why did you turn on me?
You think I could survive in a cesspit of a city like this by aligning myself with a bottom feeder like you? You who has so many enemies. You robbed Bulgarin, you killed Mikhail. You know no more of loyalty than I do.
You know why I killed Faustin. It was not my choice.
I will find you, Niko. I have burnt you and your cousin out of Hove Beach. I will smoke you out of any other hiding place you have in this city. See you soon, Niko.
Hala daha bizi arama cesaretini gösterebiliyor ya. Dimitri kan alacağım bir tarafından. Çok özür diliyorum. Çay koyup geliyorum. Sen aşksızlığa mahkum edildiysek bu dünya yansın. Hadi bakalım. Oh be.
Okay, guys, I just want to get one more shot, please.
Okay.
This is gonna look great right over here.
Okay,
Officer,
All right.
over here.
please, I need you this way. Thank you. Tight up with Manny.
Başladık yine ya. Bu takım
I need you guys tight. It's
Uh-huh.
elbiseli kim?
gonna be great. Okay, thank you. A little closer, a little closer.
All right, all right.
Thank you so much. Cool. It's wonderful, wonderful, beautiful.
<laughs>
Now, we are gonna be da-da-da-da-da.
Uh, yeah, all I can say is I hope you'll continue to make the community a better place.
Hey, man, you know, for a cop, you ain't so bad, man. You know, give it up. The streets, man.
<laughs> Oh, okay.
Word, give it up. <laughs> Hey, Officer McCready, this is Niko right here.
<laughs> All right. Yeah.
This is my man, Niko.
Oh. Oh, good to meet you. Uh, I hear you're helping this guy with his vital work for our city.
Oh, no, I'm uh, just a tourist.
Uh, look, Manny, I gotta go.
All right.
Keep doing what you're doing.
Thank you, officer. Thanks. Yeah, you know, it was a real big thing for me, you know what I'm saying?
Officer mı? Polis mi lan o adam?
A real street cat to start working with the gatekeepers of the community to make things better. I mean, where I'm from, out here, man, police is a dirty word, man, you know?
Manny, I got things to do. You, off.
Yo, man, I was just getting my flow on, man. I ain't rapped for years. I was one of them cats who invented that shit, man. It went commercial.
Yeah, like charity work.
Shit, man, I'm the voice of the streets, man. Yo, if I'm gonna make some money, that's the way shit's gonna be.
All right, I'm just saying.
Shit, whatever, man. Fucking punk.
Huh.
Yo, listen, homeboy, I, I need you to do me a favor, man.
Lan doğru konuş sen.
Listen, man, I need you to help me out, man. I need you to get some bitches taken out, moved on, whatever. Because, yo, I promised Mister McCready I was gonna get this place cleaned up, and I will.
Okay, how many?
A bunch, man, a bunch. They're hanging out and making bad shit happen all over South Bohan, man. They're over on Windmill Street right now.
All right. What did they do?
Man, they disrespected the codes of the streets, man. The streets, man, they owe you, man. They owe you big time.
As long as they pay.
Over here, man.
I'm on you.
Yo, that's what I'm saying, man. Streets, we got codes, man. You know what I'm saying? We live by these codes, you know what I mean?
<laughs> İşi gücü kamera önünde şov yapmak ya.
Sokaklar adamlar. Oturduğu yerden göt büyütüyor. Sokaklara nizamı biz getiriyoruz. Bu götün primini yapıyor. Prim. Hiç sevmem. Hayatım boyunca da yapmadım, yapmayacağım da. Çete üyelerini temizle. Bunlar mı çete üyeleri? Kim lan o? Lan şuraya bak. Oğlum bizim canımız bayağı azmış ya. Araba değiştirelim. Araba değiştirelim emniyet açısından. Ha, kaçıyor mu? Dur. Ben indiriyorum onu. Benden kaçış yok.
Nigga, I'm giving you five seconds to move that shit.
Çok özür dilerim.
No, check this out, man.
Tamam mısın?
Manny, I got rid of your street problem. Now help me out with my financial one.
Yeah, it's all business with you, kid, but that's okay. Money's what makes these streets sing, man. I'll call you when I get more work. Stay safe. Stay real.
Tamam, burada bitirelim. Madem öyle. yirmi dakikayı zaten doldurduk. Bu kadar G T A dört yeter. Ee, G T A dörtten sonra da biraz şimdi Valorant'a geçmek istiyorum. Kaydı kapatıyorum. Valorant'ta görüşürüz.